Bakıyorum da çoğu insan kadınlar hakkında paylaşım yapıyor. Bunları paylaşanların çoğunun erkek olması ayrı bir ironi zaten. Evet, çoğunda, hatta hepsinde haklısınız. Kadınlar insandır, bizler insan evladı. Kadınlar zariftir, kırılgandır, evet. Güzel izlenme kasmışsınız, aynen. Ama bir tane delikanlı çıkıp da erkek olmanın zorluğundan bahsetmemiş. İntihar oranlarında erkeklerin kadınlardan üç kat fazla olduğundan bahsetmeyeceğim. Savaşta hayatlarını kaybedenlerin çoğunun erkek olduğundan bahsetmeyeceğim. Kadınlar daha duygusal, öyle mi? Hayır, sadece kolay ağladıkları için öyle olduklarını zannediyorlar. Şairlerin, yazarların bu yüzden çoğu erkek. Geçim derdi, sorumluluklar, aile baskısı, çalış, çabala, tüken ve öl. Bu kimin problemi acaba? Kadın erkek eşit ama hesabı erkek öder. Kadın erkek eşit ama adımları erkek atar. Kadın erkek eşit ama düğün masrafları erkeklere ait. Kadın erkek eşit ama boşanmada nafakayı tazminatı erkek öder. Bu tabuların hepsini yıkın ve erkeklerin de insan olduğunu unutmayın. Bir erkekle bir yola giriyorsan o yüreğini koyduysa sen de ruhunu koy. Bu faturayı öde değil, bu faturayı nasıl öderiz de. Çünkü mutluluk yolun sonunda değil, yolun ta kendisidir. Hadi eyvallah.